Herkese merhaba gençler, ben Ahmet. Bugün Critical Ops oynuyoruz. İsmim burada, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kabul ederim. Bugün yine challenge yapıyoruz arkadaşlar. Challenge'ımız şu silahlarla. Bir saniye açayım şuraya bir. Lotus ve M P yedi Konifer. Koniferle yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, imha girdim. İmha girdim. Neyse, imha oynasak mı ya? Oynayalım mı sizce arkadaşlar? Yok ya, oynamayalım. Ben buraları keseyim. Sonra devam ettiririm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yarım saat, yani neredeyse yarım saattir şöyle yeni başlayan bir yer bulmaya çalışıyorum. Girdim. Bir dakikası kalmış oyunun. Ben bunu çekmek istemedim. Ondan sonra bir daha girdim. üç dakikası var. Ya ben niye böyle bir şey çekeyim ki abi? Sabahtan beri bunun böyle e, yeni başlamış maçını arıyorum ya. Sabahtan beri. Gerçekten yalan yok. Bu arada arkamda adam varmış. Ha, şöyle hemen Lotus çekelim. Ben Lotus'ta iyiyim bu arada. Bakın. Lan eğildi. Hah, indirdim. Watch out. Arkadaşlar dediğim gibi M P yedi ile Lotus challenge yapıyoruz. Abi sabahtan beri arıyorum. Sinirim bozuldu ya. Hadi abi başladı. Hadi bakalım deme takalım. M P yedi e, çok biliyordur diye düşünüyorum. Yakın savaş silahı yani. Bildiğin yakın savaş. Uzaktan bakın şimdi izleyin. Gördünüz mü? <laughs> Gördünüz değil mi? Ya Rabbi ya. P doksan da yakın savaş silahı. Niye uzaktan alıyorlar? Neyse. Arkadaşlar bıçak atacağım. Ya ne çalıyorsun lan? Kanka çok büyük hata yaptım be. Allah! Ya oğlum ya, kilimi çaldılar. Orada mallık bende gerçi. Salak gibi gittim. Bakıyorum adama böyle. Oğlum oyun dondu. Yemin ederim oyun çöküyor. Ben havada birini vursam hile, hile kesin hile yaparlar. Onlar vurunca hiç bok olmuyor. Hile kesin hile. Abi M P yediyi de hiç sevmem ben ya. Abi tabancayla da birini öldürmemiz lazım. Challenge lan bu sonuçta. Kanka merhaba, sen de öl. Kanka sen de ölür müsün?
Kankam benim ya. Siz ne güzel öldünüz öyle. Geldi. T ben senin gibi M P yedinin. Arkadaşlar burada challenge'lar çok zorluyor beni gerçekten. Bak mesela bak görüyor musun? Challenge'lar beni çok zorluyor. Bu videoya like gelirse sevinirim. Hadi abi. Lotus, Lotus, Lotus'la alacağım. Kanka merhaba. Arka ağzına be. Ömer Budak. Ay skor maç oynuyorduk eskiden. Budak diye oyuncu vardı lan. Ulan özledim ben skor maçı. Kanka merhaba. Şöyle bir ölür müsün? Öl. Kanka. Aa. Abi çok zor ya. Kanka öl ya öl. Ölmeyeceğim. Ölmey. Ah be can çok az. Oğlum ben M P yedi oynayamıyorum lan. M P yedi ile adamı bulmam lazım benim. Geçtim. Fake attım adama yalnız. Ağzına. Adama efsane fake attım abi oradan geliyorum diye. Benim mallığıma sokayım ben. Ne oldu lan orada öyle? Neyse. Abi M P yedi çok sıkıntı bir silah ya. Ben niye bunu seçtim ya? Keşke sniper'la Lotus seçseydim. Yemin ediyorum o bile daha iyi olur. Çok iyi vurdum adamı. Kaç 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 kaç. Kanka öl bakayım. Ananı satayım be, ölmedi. Bayağı iyi kill kattım. Bakayım kaç killim var. on altı ve üçüncünün beş kili var. Süper. <laughs> Gerçekten tebrik ediyorum. Kanka o mermiyi değiştirmeyecektin işte.
Abi bıçak. Bıç. Bıçak gücü. İptal. Adam beni iptal etti. Biz nasıl yeniliyoruz ya? Tabi normal olarak adamlar da birinci yirmi kill. Biz üç kill. Yani. Ben bunun neyine şaşırıyorum ki? Ya Rabbim ya. Bilal'i kill alıyor ya. Bilal'i öldürseler. Tamam bu. Ben şuradan iyi kill aldım. Tekrar almak istiyorum. Ah be, giremedik. Abi iki buçuk dakikamız kaldı. Kanka ölsen. Bilal değil mi bu? İptalmiş lan. Oğlum adamı hasta etmeyin, iptal ederim ha sizi. Lan ben nasıl öldüremedim onu? Kankam tut. Oha kanka niye tutun? Adamlar iki kişiymiş abi. Ya yürü git I Q ya. İptal'e şöyle bir headshot. T. Bak kankam tut da sadece ben oynuyorum. Kanka öl. Gir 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 gir. Tamam spam yapıyorum ben. Ay ay. Ya yetmiş altıya seksen yedi yeniliyoruz. Niye? Takım bot. on beş kişiyi de alıyorum, en azından birini öldürüyorum. Bizimkiler bir kişiye de alıyor, bir kişiye de alamıyor. Mükemmel bir arkalama yapacağım. Ben onu nasıl alamadım be? Şu an var ya A W P'yi çekmem için acayip zorluyorum kendimi. Kanka nereye bakıyorsun sen Ömer?
Ne oldu? Ben de niye giremiyorum diyorum. Adam varmış ya. Hadi lan bir kill daha alayım. Güzel olur. Harbiden güzel olur. Aldım lan.
Coalition wins.
Al. Yenildik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Video on dakika olmuş bu arada. Abi hadi kaç kilim var? Adam otuz altı kill almış ya. O adam tek oynamış lan bildiğin. Belki şey başkası e, bayağı bir kill alıp çıkmış da olabilir. Ona dikkat etmedim. Ve otuz iki kilim var, adamın kırk üç kili var. Allah'ım. Ya bildiğin sadece biz oynamışız ya. Ya gerçekten şu an sinirim bozuldu değil ya. Ya abi iki kişi iki kişi en fazla kaç kill alabilir ya? Biz yetmiş beş kill almışız ya. Ya Rabbim ya. Adamlar ise iki kişi elli kill almışlar. Düşün kim daha iyi, biziz tabii ki de. Yalnız e, Bilal benden daha iyi oynamış. Hatta oğlum kankam tut en iyi oynayanlarımız zaten. Adam yirmi iki kere ölmüş. kırk üç kill almış. Ben yirmi dört kere ölmüşüm. otuz iki kill. Gerçi ben çok e, salak salak hareketler yaptım ama. Neyse ya. yirmi üç kere ölmüş, yedi kili var. Allah'ım malı. Bizim takımda bir de. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.